Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün konumuz kombiler neden patlar? Şimdi bu tip haberler görüyoruz. Haber kanallarında, internet sitelerinde, ana haber bültenlerinde bu tip haberler görüyoruz. Kombi patladı, işte daire havaya uçtu, balkon havaya uçtu, mutfak havaya uçtu gibi. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz lazım. Kombiler patlamaz. Yani kombileri evinizdeki o set üstü ocakları gibi düşünün. Kombiler patlamaz. Çünkü patlayan şey aslında doğalgazdır. Doğalgazı da bir ortama yüzde on beş oranında doldurursanız eğer, bu oranı yakalarsa, oksijen ve gaz oranını yakalarsa böylece patlama riski oluşur. Şimdi kombinin içinde de o zaman gazı biriktirmek gerekir, toplamak gerekir yanma odasında. Fakat kombilerin içinde gazı hapsedemezsiniz. Çünkü bir baca çıkışı var. Yani fanı çalışsın çalışmasın doğalgaz yukarıya doğru hareket ettiği için yanma odasına gazın dolduğunu düşünün. Gaz valfi bozulmuş ve yanma odasına gaz sızdırıyor. O gaz yanma odasından yukarıya doğru hareket eder ve dışarıya tahliye olur. O zaman kombi patlamıyorsa e, o dairede patlayan şey ne? Doğalgaz. Doğalgazda dediğim gibi bir e, birikme söz konusu olması lazım ki patlasın. Bunun önlemini nasıl alabiliriz? Menfezle alabiliriz. Şimdi doğalgazın içinde neden sıkışma meydana gelmiyor? Bakın onu size şöyle bir çizeceğim. Bakın bu bizim kombinin yanma odası olsun. Buraya bağlı olan bir gaz valfimiz var. Bakın şöyle bir gaz valfimiz var. Temsili çiziyorum. Gaz valfi ve şurada bizim yirmi bir milibar girişimiz var gaz valfinin altında. Şu alt tarafa çizdiğim bölümde flex, sarı doğalgaz bağlantısı. Üstte gördüğünüz kare yanma odası. Şurası da bizim baca. Şimdi gazın buraya sızdığını düşünelim. Yani şu gaz valfinden yanma odasına gazın sızdığını düşünelim arkadaşlar. Bakın burada bir çıkış var. Gaz buradan çıkar, dışarıya tahliye olur. Yukarıya doğru hareket ettiği için. Onun için kombide gazı sıkıştıramayız. Ee, doğal gazı sıkıştırabiliriz ama. Yani şeyde, evin içinde, kombinin içinde sıkıştıramayız ama evin içinde sıkışabilir. Bakın böyle haberler var. Göstereceğim. Balkonda patlamış yalnız bu. Şöyle.
Durum bu. Patlayan kombi evi havaya uçurdu. Açık balkondaymış. Yalnız kombinin üst tarafına bakarsanız şu kısımda herhangi bir patlama söz konusu değil. Yani orası montajlı vaziyette duruyor ama alt tarafta maalesef aynı şey söz konusu değil. Burası dağılmış, erimiş. Neden? Çünkü gaz valfi var alt tarafta. Orada bir gaz birikmesi söz konusu olabilir. Daha sonra bir şekilde bunun tetiklenmesi gerekiyor. Bakın burada gaz sıkışarak patlamaz. Bu burada bir yanma söz konusu olmuş. Ya buradaki balkon kapalı bir balkondu, menfezi yoktu ya da bu kombi kabin içindeydi, yine havalandırması yoktu. Yani e, havalandırma doğalgazda çok önemli. Eğer burayı kapatmışsanız mutlaka bir menfez gerekiyor. Yoksa durum bu. Şimdi biz ne yapacağız müşteride? Müşteride biz şöyle uyarılar yapabiliriz. Menfez kontrolü çok önemli. Yani kombi balkonda olsun, evin içinde olsun fark etmez. Mutlaka menfez olacak. Eğer ortama gaz doluyorsa o menfezden uçar dışarıya gider. Nasıl biraz önce çizdiğim bu şemada bacadan dışarıya çıkıyordu doğalgaz. Evde de aynı şey söz konusu olur. Bir menfez koyarsanız doğalgazın dışarıya tahliyesi söz konusu olur ve kesinlikle evde patlama olmaz. Onun için siz kombi servisi olarak evde menfez var mı yok mu buna bakıyorsunuz. Kabin varsa kabinin de menfezi lazım. Balkondaysa, kapalıysa orada da menfez gerekiyor. Çok önemli. Bunun dışında arkadaşlar kafanıza takılan şeyleri yorumlarda sorarsanız eğer, harici konularda sorarsanız onlar için de ayrı videolar çekebilirim size. E, bu konuyla ilgili anlatmam gerekenler bu kadar. E, kısa bir video oldu çünkü konuşacak fazla bir şey yok. Eğer takip ederseniz kanalımızı yeni videolarda buluşuruz. Herkese kolay gelsin.